Evet, yurt gündemiyle, üreticilerin gündemiyle devam edelim. Şimdi Mersin'e dönelim. Mersin Anamur'a gideceğiz. Ee, Ulusal Kanal ekibinden Yusuf Çelik orada bizi bekliyor. Yanında da Anamur Ziraat Odası Başkanı Şeref Gümüş var. Üreticilerin gündemine, sorunlarını, e, tüm başlıkları konuşacaklar. Sözü Anamur'a bırakalım.
İzleyiciler, şu anda muzun diyarındayız. Muzun vatanında. E, neresi burası? Elbet Anamur. Muz deyince Anamur aklımıza gelir. Mersin'in Şirin ilçesi. Şu anda e, Anamur Ziraat Odası Başkanı Sayın e, Ahmet Şeref Gümüş'le birlikteyiz. O şimdi bize burada muzla ilgili e, izleyicilerimize güzel mesajlar verecek. Şimdi ben fazla lafı uzatmadan Sayın Başkanım Ahmet Bey'e şey yapayım, kusura bakma zamanını aldım. Şimdi siz burada güzel şöyle bu muz diyarından e, Türkiye e, Ulusal Kanal izleyicilerine ne diyeceksiniz? Buyurun, söz sizde efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle e, Ulusal Kanal'a ve ekibinize e, teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman üreticilerimizi yalnız bırakmıyorsunuz. Muz e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, ilçemizde bitme noktasına e, gelmişti. Nasıl gelmişti? Dönemin e, başbakanı merhum e, Turgut Özal e, muz liberalizmin simgesi demişti.
Turgut Özal.
Bir avuç üretici için koca ülkeyi heba edemeyiz demişti. Bunun üzerine Anamur'daki çiftçilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz bir mücadeleye başladık. Üreticiler olarak bizler de muzun bitmemesi gerektiğine inanıyorduk. O dönemlerde bakanlıklarla, Tarım Bakanlığı'yla, o zamanlarda Ticaret Bakanlığı'yla, adı Ticaret Bakanlığı'ydı, Ticaret Bakanlığı'yla bir seri görüşmelerimiz oldu ve muzla ilgili bakanlık bir rapor hazırlanmasını e, istedi. O zaman e, bakanlıkta çalışmakta olan, uzman kadroda çalışmakta olan bir görevliye e, muzun e, raporunun hazırlanması söylendi. Biz e, sürekli irtibat halinde hakikaten bu muzun üretici için, ülkemiz için çok önemli olduğunu ve bizlerin ülke ekonomisine çok büyük katkı sağlayacağını dile getirdik, izah ettik. O da bizi duyarlı bir şekilde dinledi. Daha sonra bu arkadaşımız İthalat Genel Müdürü oldu. Artık muzda bir hayli dersine çalışmış birisiydi. Yine o dönemlerde yavaş yavaş bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yüzde yirmi altı olan E, ithalattaki vergi yavaş yavaş Mustafa Sever'in sayesinde ve bizlerin gayretleriyle artık o bakana, başbakana durumu izah etmeye başladı. Hakikaten muzun önemi anlatıldı. Ve daha sonra da yüzde yüz kırk beş nokta sekizlere dayandı. Artık muzcular yavaş yavaş nefes almaya başladı. Mustafa Sever de İthalat Genel Müdürü olarak diğer bakanlara, başbakana durumun izah ediyor. Ve o zaman bizim şöyle bir iddiamız vardı. Biz Anamur, Bozyazı, Alanya, Gazipaşa muz üreticileri olarak kesinlikle, kesinlikle Türkiye tüketiminin hepsini biz karşılayacağız diyorduk. Tabii muz sökülmeye başladığı dönemlerde Türkiye'nin yerli üretimi o günlerde yüzde on üçtü. Türkiye tüketiminin yerli üretim yüzde on üçünü karşılıyordu. Fakat şu anda biz e, muz konusunda yüzde seksenlere, yüzde seksen beşlere vardık. Biz yine iddia ediyoruz.
Başkanım, e, çok kısa sürede çok büyük bir rakam. Yani yüzde on üçlerden yüzde seksen beşlere kadar. Nasıl oldu? Bunu kısa olarak bunu da anlatın. Yani bir seferberlik mi ilan ettiniz Anamur'da, bu çevre ilçelerde?
Muz hakikaten e, o dönemlerde lüks tüketim e, maddesiydi, meyvesiydi.
Madde şeydi.
E, Türkiye'deki birçok insanlar muzun nasıl olduğunu bile bilmiyorlardı. Ama şu anda Torosların tepesindeki bir e, çoban ailenin çocuğu bile babası pazara giderken baba ben muz yiyeceğim, bana muz getir.
Doğru.
Artık ülkemiz nüfusunun yüzde doksan dokuzu hatta yüzde yüzü muzu tanımaya başladı. Bunlar hem bakanlığımızın, bakanlarımızın çalışması, hem üreticilerimizin çalışması, hem yeni işletmelerin kurulması muzu bu, bu noktaya getirdi. Ancak biz muzun yüzde yüz Türkiye tüketiminin yüzde yüzünü karşılayacağız. Fakat şu anda önümüzde e, bizim beklediğimiz, bizi tehdit eden ikinci bir sıkıntı görüyoruz. Şu anda muz üreticisi diğer üreticilere göre biraz e, daha rahat. Bunun için sermaye şirketleri muzun üzerine yönelmeye başladılar. Şu anda devletin küçük aile işletmelerine vermiş olduğu
Destekten yararlanın.
sübvansiyonlu krediyi sermaye şirketleri de kullanıyor. Yine devletimizin, bakanlığımızın küçük aile işletmelerine vermiş olduğu yüzde altmış hibe desteğini ne yazık ki yapısal sorunlardan dolayı çiftçilerimiz, küçük aile işletmeleri bunu kullanamıyor.
Bu yüzde altmış desteğin hemen hemen yüzde doksan dokuzunu sermaye şirketleri kullanıyor.
Hı.
Şimdi sermaye şirketleri bir de vergiden kaçınma yöntemi vardır. Bu yöntemi kullanıyorlar. Küçük aile işletmeleri bir dönüm serayı yüz yirmi bin liraya mal ederken sermaye şirketleri yirmi bin liraya mal ediyor. Bizim sermaye şirketleriyle rekabet etme gücümüz yok. Kaldı ki küçük aile işletmeleri eğer bu yıl zarar ederse önümüzdeki yılda yine diretiyor. Gelecek yılda yine diretiyor. Fakat her zaman sermaye şirketleri para kazanmadığı hiçbir yerde bir nefes bile almaz.
Durmaz. Doğru.
Onun için ben e, yetkililerimizden muza bugüne kadarki vermiş olduğu desteklerden dolayı bürokrasideki, bakandaki, siyasi partilerimizdeki katkı sağlayan bütün herkese hem şahsım adına hem Anamur muz e, üretimi yapan çiftçilerimiz adına ben herkese teşekkür ediyorum. Ancak e, bir an evvel sermaye şirketlerinin de bu konuda gerek e, devletimizin vermiş olduğu e, düşük faizli kredilerden, sübvansiyonlu kredilerden, gerekse hibe kredilerinden faydalanmayı kesilmesini istiyoruz. Ha biz sermayeye böyle konuşunca e, sakın izleyicilerimiz bizi sermaye düşmanı falan sanmasınlar. Biz sermayenin karşısında değiliz. Ama bunlar hakikaten muzda bir çalışma yapmak istiyorlarsa bu işin sanayisine yönelsinler. Eğer muzun sadece şu anda taze satımını yapıyoruz, bu işin sanayisi de var. Dünyada muzun cipsi var. Dünyada muzun donmuş olarak e, tüketildiği de biliniyor.
Kreması var.
Muzun kreması var, muzun unu var. Eğer bizim e, şirketlerimiz bu konuda e, katkı sağlamak istiyorlarsa biz üretimi zaten yüzde seksenlere ulaştırdık. Lütfen onlar kendi işlerine, e, kendi çalışmalarına, sanayiye yönelirlerse bizi daha memnun ederler.
Tamam. Güzel. Başkanım burada hemen ulusal kanal izleyicilerine, yani milletimize yüzde seksenlere kadar getirmişsiniz. Kutluyorum açığı. Yüzde on beşlik bir bölüm kalmış değil mi? İç tüketimdeki açık.
Evet.
Bunu ne zaman kapatacaksınız? Biz Anamur muz üreticileri olarak milletimize, yani biz artık yüzde yüz ihtiyacı
iki bin yirmi iki bin yirmi üçte bunu kapatacağız. Ben buradan şunu söylüyorum. Birlikte hareket edilirse, eğer üreticilerin sıkıntıları yukarıya düzgün iletilirse, yukarıdaki arkadaşlarımızla bu konuda düzgün çalışma yapılırsa sadece muzda değil, coğrafyamızın tümünde Bütün ürünlerimizin ben bu şekle geleceğine inanıyorum.
işte. Peki.
Bu sadece Anamur muz üreticilerinin başarısı değil. Bu başarıda biraz önce bahsettiğim gibi Türk siyasetinin başarısı, Türk bürokrasisinin başarısı, Mustafa Sever uzmanlıktan İthalat Genel Müdürlüğü'ne, daha sonra da en büyük şansımız Bakan Yardımcısı oldu, Ekonomi Bakan Yardımcısı oldu.
Türk
Yine Ekonomi Bakanlığı'na bağlı ithalat biliyorsunuz. Bizi orada da destekledi. Şu anda ne yapıyor ben bilemiyorum ama muz bugün bu hale geldiyse arkasında Mustafa Sever'in de çok büyük emekleri var. Ben onlara teşekkür ediyorum.
ve sizin büyük çabanız var tabii.
Muhakkak üreticilerimizin de çok büyük çabaları var. Eğer doğru kararlar alınırsa biz üreticiler olarak her şeyi halledeceğimize inanıyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok, çok, ben de teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.